Süper Lig'in ikinci haftasında Göztepe konuk ettiği Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'a 1-0 mağlup oldu. Göztepe Teknik Direktörü Ünal Karaman maçın ardından düzenlenen basın toplantısında mücadeleyi değerlendirdi.
Ama maçın başından sonuna kadar baktığınız anda birçok futbol doğrusunu yapmaya çalışan, mücadele eden bir takımımız var. Bu yapmış olduğunuz paslar, üçüncü bölgeye taşıdığınız toplar bir anlam ifade etmeli. Biz o bölgede çok etkisiz kaldık. Girdiğimiz pozisyonlar şayet daha erken zamanda gol bulabilmiş olsaydık belki farklı bir sonuç olabilirdi bizim açımızdan. Ama kapanan rakibe karşı ve oyunu oldukça soğutmaya yönelik hamlelerle oynayan rakibe karşı biz biraz daha hızlandırmalıydık ve final pas tercihlerini daha etkili yapmalıydık. O konuda yetersiz kaldık. Tabii ligin başı ama iki haftadır baktığınız anda takımımızın vermiş olduğu mücadele var. Oyun oynama isteği var, gayreti var. Biz biraz daha oyun içi kalitemizi geliştirmemiz, arttırmamız gerekiyor. Onun üzerine çalışmalarımız olacak. Umarım bizi sevenlere, destekleyenlere daha iyi sonuçlar armağan edebiliriz. Ben ve oyuncularım mutlu olmayı hak ediyoruz. Taraftarımız mutlu olmayı hak ediyor. Kabullenemiyorum. Bazen sakin kalıyorum, sakin kalmaya çalışıyorum. Dediğim gibi lig başı diyelim, lig başı kazası diyelim ama her birimiz kendi payımıza yeterli eleştiriyi yapacağız. Oyuncularımız da, bizi yönetenler de, bizler de dahil buna. Evet, teşekkür ediyorum.
Soru
Buyurun.
İlter Özdemir Hocam. Hocam bugün 5 tane yeni transfer iki kulübedeydi maçın başında.
Desteklersin.
İlk 11'de sadece Arslanagic vardı. Hazır değiller mi veya tercih nasıl oldu?
Şimdi biz takım kimyası üzerinde gayret gösteriyoruz. Sonuçta bizim geçen seneden kalan bir kadro yapımız var, iskeletimiz var. Biz bugün oyunculardan 10 tanesini kullandık. Bazen tek başına iyi futbolcu olmuş olması demek, takımın aidiyeti, takımın forma ağırlığı, takımın genel kimyasına katkısı beklenilen sürede hızlı bir şekilde karşılık bulmayabilir. Bizim oyuncularımız, mevcut değerlendirdiğimiz oyuncular ki geçen hafta biz bunlardan bir tanesini kullanmıştık, Davet'i kullanmıştık. Bu hafta farklılık olarak Beykan'ı kullandık. Fena da top oynamadı Beykan geneline baktığınız anda.
Her yapılan transferin oynayacak diye bir kural yok. Ama zaman içerisinde umuyor ve bekliyoruz ki biraz daha kalitelerini arttırarak, kendilerini geliştirerek, dediğim gibi forma ağırlığı, forma aidiyetini hissederek, onu oyunculuğunun, yeteneklerinin daha çok önüne geçirerek sahiplendikleri bir ortam içerisinde daha uzun süreli inşallah saha içerisinde forma bulacaklar.
Başka sorusu var mı? Çok teşekkürler.
Teşekkürler.